Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Diziler Alemi kanalına özel en güzel videonu görmek için kanalımızı izlemede kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinden gelen bu kareler yine beğeniyle karşılanıyor. Hem sete özel hem de bölüme özel fotoğraflar, başrol oyuncularına özel kareler beğeniyle karşılanmaya devam ediyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. İyi seyirler, hoşça kalın.